bin üç yüz lira yeterli mi? Hayır, kesinlikle yeterli değil. Biz yeterli olmadığı için bin beş yüz lira demiştik. Bunlar bin üç yüz lira dediler. Ama iki kazık attılar sana. İki kazık. Bunlardan birincisinin sen hiç belki farkında bile olmayacaksın. Senin aylığından işsizlik sigortası fonuna para kesilir. Propagandanın bir kısmını senin o ödediğin işsizlik sigortası fonu aracılığıyla yaptılar. Yani senin paranla sana propaganda yaptılar. Peki bunun üzerinde düşünmesi gereken, buna itiraz etmesi gereken kim? Sendikalar. E bizim işçi sendikalarını biliyorsunuz zaten. Onlar senin haklarına sahip çıkmak yerine Kamboçya'ya gezmeye gidiyorlar. Kamboçya derken doğruyu söylüyorum. Evet. Senin haklarını savunmak yerine senden aldıkları paralarla Kamboçya'ya gezmeye gidiyorlar. Senin hakkını savunan yok. Senin hakkını emekten yana olan, alın terinden yana olan biz savunuyoruz, biz. Bunu unutma işçi kardeşim. Bunu sakın unutma. İkincisi ise daha sen asgari ücreti almadan mutfağında çıkan yangına bak. Başta elektrik olmak üzere iğneden ipliğe her şeye zam geldi. Her şeye. Daha sen nefes almadın. Daha bin üç yüz lira elime para geçecek diye düşünürken mutfağın yangın yerine döndü. Zam yaparak bir ülke yönetilmez. Şu soruyu da kendine soracaksın. Zam yaparak yönetilen dünyada bir ülke var mıdır? Eğer yoksa neden bunlar zam yapıyorlar? İğneden ipliğe, elektrikten alın, her şeye zam yaptılar. Daha bin üç yüz liranın cebini görmediği bir süre içinde mutfağında yangın çıkardılar. Bunu sen daha iyi önümüzdeki günlerde göreceksin. Belki şunu diyeceksin. Keşke bu zammı yapmasalardı, mutfağımda da bu kadar yangın olmasaydı. Enflasyon yüzde yedi, sekiz, dokuz, zam yüzde kırk. Zam yüzde kırk. Nasıl geçineceksin sen? Bu soruyu da sen kendine soracaksın. Benim hakkımı kim savunuyor? Kim beni koruyor? Kim benden yana politika üretiyor? Bunu sorduğun zaman demokrasiye en büyük katkıyı yapacaksın. Sandığa gidip oy kullanırken de vicdanınla oy kullanacaksın. Helal olsun diyeceksin. Ben beni savunan siyasi partiye oy verdim diyeceksin. Ve yeri geldiğinde de gelip bizden hesap soracaksın. Ben sana oy verdim, niye gereğini yapmıyorsun diye. Senin hesap sorman benim başımın üstüne. Yeter ki sen hesap sormayı dene.